Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile kafanızda bir takım soru işaretleri varsa onları ortadan kaldırmayı amaçlıyorum bugün. Hedefim bu. <laughs> Evet. Hemen konumuzu söylüyorum arkadaşlar. Engeller kalkacak mı? İstediğim haber gelecek mi diyoruz arkadaşlar. Engeller kalkacak mı? İstediğim haber gelecek mi diyoruz. Üç farklı objemiz var. Şöyle siyah bir taşımız var. Şöyle beyaz bir taşımız var. <clears throat> Ve şöyle pembe bir taşımız var. Oy çok güzel. <laughs> Evet, engeller kalkacak mı? İstediğim haber gelecek mi diyoruz. Seçtiğinizi varsayıyorum ve ben şu beyaz taştan başlamak istiyorum arkadaşlar. Hemen açılıma başlayalım. Fazla vakit kaybetmeyelim. Vakit nakittir <laughs> değil mi arkadaşlar? Ah, bu arada bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şu hani beğeni yapmayanlar, ben kendimden başka kimseyi beğenmem <laughs> diyenler, yüksek egolu olanlar, <laughs> izleyip gidenler. <laughs> Lütfen şu egonuzu bir kenara atın. Bir beğeni butonuna basın. Yani kendinizden başkasını beğenmiyorsanız beğenmeyin de beni beğen, <laughs> beni beğenin bari. <laughs> Beni beğenin bari. <laughs> Evet, haydi bakalım. Engeller kalkacak mı? İstediğim haber bana ulaşacak mı? Gelecek mi diyoruz. Şuradan da bir şey alalım. Evet. Engeller kalkacak mı? Engeller kalkacak mı? Engeller kalkacak mı? Şimdi aklınızdaki o kişi şu anda maalesef e, ektiğini biçer bir pozisyonda bir takım e, dalavereler çevirmiş, entrikalar çevirmiş, yalanlar söylemiş, birilerini kandırmış. Şimdi artık hani ödeşme zamanı gibi bir duruma gelmiş arkadaşlar.
Bu aslına bakarsanız bir takım şeyleri toparlamaya çalışıyor. Toparlarken de elindeki bütün imkanları seferber ediyor kendisi için. Hani o egolu tavırlar bilmem neler onlar bunlar hiçbiri kalmamış. Artık daha böyle mantık çalıştırır bir hale gelmiş. Biraz ayakları suya ermiş bu yaşadıklarından dolayı. Ama kendi etmiş, kendi bulmuş diyebilirim arkadaşlar. Şuraya bir kart seçeceğim hemen. Kart seçeceğim dedim. <laughs> Attı kendini böyle hop diye ama bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Şimdi aslında bu kişi bir hamle yapmak istiyor. Yani bir karar almış kesinlikle hamle yapmak için. Hani haber vermek, ne bileyim iletişime geçmek, engelleri kaldırmak adına bir karar almış. Fakat şu anda yaşadığı bir takım durumlar var. Ki bu sizi böyle cool, kendini cool böyle işte burnundan kıl aldırmaz şöyle böyle böyle bir tip olarak kendini lanse etmiş size. Böyle bir takım sırlara bürünmüş, bir şeyleri açıklamamış, bir şeyleri böyle e, olduğundan fazla göstermiş dedim ya başta da yalanlar söylemiş bir takım insanlara. Size de söylemiş yani sonuç olarak. Şimdi e, bu kişi e, aslına bakarsanız hani size değer de veriyor, o da ayrı da. E, burada e, arkadaşlar e, burada e, maalesef ne diyeyim şimdi size, bir karar almış ama e, böyle bir mertebeye ulaşması lazım. Evet, doğru doğru kelime bu. Mertebeye ulaşması lazım arkadaşlar. Hani bir aşama daha, bir tık daha, bir şeyler daha, e, böyle şu karan, karanlık, şu ka, e, karmaşa döneminin bir geçmesi lazım. Bir mertebeye ulaşması lazım. Bir hani e, aklını, dimağını biraz toparlaması lazım bu kişinin arkadaşlar. Şimdi bu kişinin kalbini kırmışsınız. <laughs> Kalbini kırmışsınız. E yani böyle yaparsan ki her, tabii ki kırılacak yani. O aşikar bir durum. E, ve bu e, du, Allah'ım niye toparlayamıyorum? O da böyle mi acaba? Yani böyle bir türlü kelimeleri toparlayamıyor mu? Çünkü enerji bir şekilde bana sirayet ediyor da o yüzden ondan söylüyorum yani. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyebilirim size.
Bu kişi bir fırsat kolluyor. Kolluyor ama o fırsatı yakalayamıyor. Dolayısıyla da bir eylem yapamıyor şu anda. Fakat e, önümüzdeki süreçte bir atılım olacak. Ya zaten kararını almıştı. Bir atılım olacak size doğru. E, fakat ne yaparsa yapsın, hani atılım da yapsa, atılım yapmasa da aslında anahtar e, anahtarın sizde olduğunun farkında. Hani bu süreci iyiye doğru da yönlendirebilirsiniz, kötüye doğru da yönlendirebilirsiniz. Ama önce bir kendini toparlamak istiyor. E, kararını zaten almış, onda problem yok. Fakat e, fırsat kolluyor, fırsatı yakalayamıyor arkadaşlar. Fırsatı yakalayamıyor ama fırsatı yakaladığı takdirde e, bu kişi size karşı bir atağa geçecek ve e, ilişkiyi devam ettirme yönünde ya da tamamen bitirme yönündeki karar size ait. Siz ne istiyorsanız o olacak. Ama şunu sormak isterim ben size. Tamam, size değer veriyor. Okey, tamam falan ama şimdi bir takım yalanlar söylemiş. Sizi kandırmış. Bir takım dalavereler, dalavereler çevirmiş de. Yani siz gerçekten bu kişiyi istiyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten bu kişiyi istiyor musunuz? Önce ona karar verin. Belki şu anda dinliyorsunuz bunu da. Ama belki içten içe e, birlikte olmak için bir takım adımlar atılsa belki diyeceksiniz ki yok ya, onunla olmaz artık. Ya da şu anda belki öyle düşünüyorsunuz. Belki bu açılım sırasında öyle düşünüyorsunuz arkadaşlar. Yani ne adım atarsa atsın, yani onunla artık olmaz dediğiniz bir durumdaysanız arkadaşlar bu ilişki e, negatife doğru e, yönlenecek. E, yani o atılım yapsa da o gelse de. Ama e, eğer derseniz ki ona bir şans daha vereceğim, o zaman da pozitife doğru yönlenecek. Karar sizin arkadaşlar. Bir de bir kart seçmek istiyorum. Hemen büyük resme bakın diyor arkadaşlar. Büyük resme bakın. Yani kaçırdığınız bir takım durumlar olabilir. Hani ilişkiniz sırasında detaylarla çok fazla uğraşmaktan, onunla didişmekten, ondan bundan falan bir takım detayları kaçırmış olabilirsiniz. Ama detaylar üstünde yoğunlaştığınız için büyük resmi kaçırmış olabilirsiniz. Daha daha böyle genele bakın. Yani onun gerçek doğasına bakın. Gerçekten bu yalanları kötü niyetli mi söyledi? Ya da bir şeyleri kurtarma adına mı söyledi? Yoksa e, gerçekten böyle bir insan mı? Ona bakın arkadaşlar. Bunu da sizin için söylüyor. Size bağlı. Size bağlı. Yani engellerin kalkması, iletişimin olması size bağlı diyor. Evet. Beyaz taşı seçen arkadaşlarımızın açılımı bu şekildeydi.
Arkadaşlar, şimdi şöyle bir pembe taşımız var. Çok şeker bir pembe. <laughs> Bakalım bize neler anlatacak. Aklımdaki kişiyle engeller kalkacak mı? İletişim olacak mı diyoruz arkadaşlar. Engeller kalkacak mı? İletişim olacak mı diyoruz. Hmm. Hmm. Hmm, diyoruz. Evet. Kalbini kırmışsınız. Belki de onu aldattınız. Bir kalp kırıklığı var. Aa, dünyası başına yıkılmış. Hmm. Sessizlik hakim arkadaşlar. Hı hı, evet. Evet. Biraz üşütmüşüm galiba. Sürekli sınıf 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 burnum çekiyorum. Umarım sizi etkilemiyordur bu durum. Ay ne iğrenç. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kişinin kalbini kırmışsınız. Bir şeyleri yakmışsınız, yıkmışsınız. Ve onu bayağı bir sinirlendirmişsiniz. Çok üzülmüş. Çok üzülmüş. Ve e, size karşı bir savaş açmış arkadaşlar. Wow. Hem de ne savaş, öyle böyle değil. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kişi size çok kızgın. Anormal derecede kızgın. Ya aldatılma var ya e, büyük bir kavganın akabinde e, ağza gel, gelmi, ağza gelen her şey söylenmiş. E, bir takım köprüler yıkılmış diyebilirim. E, ve o size karşı büyük bir kızgınlık duyuyor. Şu an için bile kızgınlık duyuyor. Ve sizinle var gücüyle de savaşmış, onu da söyleyebilirim. Ya da savaşıyor şu anda, onu da söyleyebilirim. Bunun dışında bu artık yeni bir yol çizme yolunda kendine hedef koymuş arkadaşlar. Bir değişim söz konusu bu kişiyle ilgili. Bir geçiş aşamasında, bir dönüşüm aşamasında. Ama hani sevgi var mı? Şu anda artık sizi düşünmüyor ve büyük bir sessizlik var aranızda. Hiçbir şekilde ona haber alamıyor olabilirsiniz. Hiçbir şekilde sizinle iletişim kurmuyor, engeller koymuş olabilir. Çünkü gerçekten çok büyük bir kızgınlığı var size karşı.
Ve bu hayatının zaferine doğru odaklanmış. Diyeceksiniz ki ne? Hayatının zaferi ne olabilir ki bunun? Ne bileyim bir eğitim planlaması vardır. Bir kariyer yapmak istiyordur. Ne bileyim daha iyi bir iş imkanı ya da yeni bir şirket kurmak istiyordur. Ya da bir takım atılımlar yapmak istiyordur. Ama bu hani böyle aşkla, sevgiyle, şunla bununla falan ilgili bir durum değil arkadaşlar. Parayla, yatırımla, eğitimle, onunla bununla kişisel olarak bir üst düzeye atlama yolunda bir durum arkadaşlar. Şimdi bu kişi şu anda aranızdaki sessizliği koruduğu gibi ilerleyen vakitte de bu sessizliği sürdürecek. Bir kart seçeceğim şuraya. Şimdi bana kızıyorsunuz değil mi? Kızın vallahi, ne yapayım şimdi? Yalan mı söyleyeyim? Yok işte iletişim. Ben ne yapayım şimdi? Bakın sessizlik, iletişim yok. Of. Eğer uyumlanamadıysanız diğer desteleri dinleyin. <laughs> Şu kendinden başka kimseyi beğenmeyenler de lütfen bir beğeni yapabilirler mi? Teşekkür <laughs> ediyorum. Hmm. Oo. <laughs> Şimdi arkadaşlar, şimdi o işin boyutu değişti tabii şimdi. E, iletişim yok. İşte bir değişim sürecinde kendini geliştirmeye çalışıyor falan filan dedik. Fakat ilerleyen <laughs> süreçte bunun aşkı gene kabaracak. <laughs> Böyle duyguları gene depreşecek ve bu kişi sizi arayacak. <laughs> İnşallah atlamamışsınızdır burayı. Başka bir yere yöne gitmemişsinizdir. <laughs> Yani sonu sürprizli oldu. Evet. <laughs> Evet. Hatta bir buluşma da var arkadaşlar. Onu da ayrıca belirteyim. Vay pembe taş vay. <laughs> Sürpriz yaptı bize. Bir de kart seçeceğim sizin için ayrıca arkadaşlar. Bakalım ne çıktı? Oo, süper. Coşkulu bir doruk noktası yaklaşıyor. Tam da bu arkadaşlar. <laughs> Süper. <laughs> Süper. Evet. Sizin için e, çok mutlu olacağınız, böyle doruk şeylere, e, havalara uçacağınız bir e, dönem, bir e, durum ortaya çıkacak arkadaşlar. İçinizi rahat tutun. Bu kişi kesinlikle sizinle iletişime geçecek ve bir buluşma var diyorum. Pembe taşı seçenler için. Evet, güzeldi ya, değil mi? <laughs> Şimdi eğer bununla uyumlanamadıysanız diğer destelere bakın isterseniz. Derseniz ki ya ben hiçbiriyle uyumlanamadım, siz ne biçim bakıyorsunuz falan filan böyle bir şeyler söylerseniz ki <laughs> Ay ya. Her yorumda eleştiri yapan bir kişi var. <laughs> Aklıma şimdi o geldi. Öpüyorum onu çok çok. <laughs> Ay kusura bakmayın. <laughs> Şöyle siyah bir taşımız var arkadaşlar. <laughs> Aa, tutamıyorum kendimi. <laughs> Evet. <laughs> Engeller kalkacak mı? İstediğim haber gelecek mi diyoruz arkadaşlar. Eğer uyumlanamazsanız diğer desteleri dinleyin. Eğer ben hiçbiriyle uyumlanamıyorum derseniz o zaman ben size özel açılım diyorum. Aa, bu arada <laughs> kendinden başka hiç kimseyi beğenmeyenler, beğeni yapmayanlar <laughs> lütfen beğeni yapın. Bari beni beğenin yani. Bir kendinizi <laughs> beğenin, bir de beni beğenin. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen ciddiyet diyorum ve başlıyoruz. Engeller kalkacak mı? Engeller kalkacak mı? İstediğim haber gelecek mi diyoruz. Diyoruz, diyoruz, diyoruz. Oo, çok güzel. Çok güzel. Hadi bakalım. İnşallah devamı da öyle olur. <laughs> Hmm. Hmm, yani bu kadar olur. Arkadaşlar, burada kalbi kırık bir kuş var. <laughs> Çok üzgün. Çok üzgün, sizi aramak istiyor, arayamıyor. Çünkü e, bugüne kadar sizi oyalamış olabilir. Eylemleri kısıtlı kalmış olabilir. Ne bileyim, istediğiniz tarzda bir eylem gelmemiş olabilir. Fakat bu kişi e, dolayısıyla da bir takım tatsızlıklar yaşanmış olabilir. Lakin, lakin arkadaşlar, kesinlikle sizin için engeller kalkacak. Bu kişi çünkü kaderinizdeki bir kişi bu arkadaşlar ve o kadar birbirinize denksiniz ki tencere kapak diyorlar ya, tencere kapaksınız arkadaşlar. Şuraya bir, neden bu? Bu nedir? Hmm, evet. Şimdi arkadaşlar bu kişi size aşırı derecede bir bağımlılığı var. Onu söyleyeyim size. Yani isteseydi zaten bu kişiden e, kurtul <laughs> kurtulamazsınız. Yani öyle bir durum <laughs> var. Gider gider gelir bu. Böyle böyle bir durum var. Hani gitmesini istemiyorsunuz eyvallah da hani giderse anlamında söylüyorum. Hani giderse de kesinlikle geriye gelir, bunu söyleyeyim. İçiniz rahat olsun.
Şimdi dediğim gibi bu kişi e, eylemlerinde kıt kalmış olabilir, kısık şey kalmış olabilir, küt kalmış olabilir. Ama hani elin, elimden, benim adım Hıdır, elimden gelen budur, budur yani. Ama aslında içinde böyle bir e, yani coşmak, her şeyi yapmak, her şeye muktedir olmak isteği var. Tabii sizin için bir şeyler yapma isteği var. Çünkü bu kişi aşık zaten size. Ama bu yapılamayınca tabii bir takım problemler ortaya çıkmış. Fakat bunun e, e, ile nihayet, yani sonsuza kadar isteği sizinle birlikte olmak. Çünkü zaten kadersel döngüsü, döngünüz, döngüsünde yer alan bir kişisiniz. Sizden başkası da olmaz. Şimdi biraz e, belki hani şu anda engeliniz olmayabilir arkadaşlar. Hani engel koymuş olmayabilirsiniz. Ama engelli de olabilir tabii. Şu anda hani bir e, durağan bir dönemdesiniz ama bakalım şuraya. Evet, durağan bir dönemdesiniz. Bu kişi kişi e, böyle kalp yaralarını sarıyor şu anda. Üzgün çünkü. Ondan sonra bir hamlesi daha olacak tabii ki size şöyle. E, ve yani böyle adam akıllı gelecek, böyle öyle böyle değil. Yani adam akıllı gelecek. Gerçekten köklenmeyi size hissettirecek. Yani gerçekten bir evlilik teklifi, gerçekten birlikte yaşama teklifi, gerçekten hani e, toplum tarafından e, istenen birlikteliklerden bir tanesi e, şeklinde size gelecek bu kişi ve ayaklarınızı yerden kesecek diyebilirim. Çünkü bayağı <laughs> hazırlık yaparak gelecek artık arkadaşlar. Hani boş boş gelmeyecek, onu da söyleyeyim. Hayatınızda güller açıyor ve e, istediğiniz yönde bir gelişmeye e, yer alıyor. İçiniz rahat olsun, gönlünüz ferah olsun. Çok güzel arkadaşlar. Bir de şuradan bir kart seçelim bakalım. Güzeldi ya. Bayağı ben beğendim. Şu hiçbir şeyi <laughs> beğenmeyenler, kendinden başka hiç kimseyi beğenmeyenler arkadaşlar, lütfen bir beğeni yapabilir miyiz? Beni, beni beğenin yani artık. Hani bir kendinizi beğenin, bir de beni beğenin. <laughs> Aa, hmm, hmm. Şimdi arkadaşlar ders niteliğinde bir kart çıktı. Şimdi e, kafanızda hala onunla ilgili bir takım e, soru işaretleri varsa ki bu evliliği işte yanaşmıyor, her şeyi o süreci uzatıyor, bir türlü istediğim teklifi getirmiyor, şöyle böyle, ondan dolayı tabii bir takım şeyler çıktıysa size şunu söyleyelim, söyleyebilirim. Ders mahiyetinde gerçekten geçmişin size engel olmasına izin vermeyin. Hani geldiğinde tekrar aynı kişi olarak gelmeyecek zaten bu kişi. Bu kişi gümbür gümbür gelecek. Haberiniz olsun, bakın söylüyorum. Gümbür gümbür gelecek. Eskisi gibi değil. Ya eskiden de zaten istiyormuş. İstemiyor değil ama yapabilecekleri kısıtlıymış yani. Biraz anlayış lütfen ya.
Biraz anlayış gösterin. <laughs> Böyle bir <laughs> yükseliyormuşum falan. <laughs> Ay Allah'ım. Arkadaşlar istediğiniz gibi gümbür gümbür geliyor. Sizin istediğiniz gibi geliyor. Hatta sizin istediğinizden de daha güzel geliyor. Hani benim son cümlelerim var ya, sizin istediğinizden, hayal ettiğinizden, arzu ettiğinizden daha güzel bir şekilde geliyor diyorum ve bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden daha güzel, daha hayırlısı, daha muhteşemi olsun diyorum ve bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.